Selam. Bugün sizlerle beraber Gacha Life'de nasıl güzel karakter yapılır onu çekeceğim. Arkadaşlar, ilk önce buraya gidiyorsunuz. Şöyle eğer kısa saç istiyorsanız şöyle iki de şu saçı seçebilirsiniz. Ben bu saçı. What hair'a geliyorsunuz. Ondan sonra gidiyorum. Benim bunun içinden en sevdiğim bir tane saç var. Çok bayılıyorum. O da bu. Bence çok güzel duruyor. Ama buna fazla yakışmadığı için şöyle normal yok. Şöyle geriye gidelim. Bence bu güzel durdu. Şimdi arkadaşlar renklerini seçiyorum. Ben böyle e, hiç böyle pembeli falan hiç karakter yapmayı sevmem. Zaten hiç sevmiyorum da. Burada sonra koyu rengini alayım. Bence güzel yani. Şöyle. Şimdi gözler de arkadaşlar. Ben en çok şey gözünü çok seviyorum. Şu üç, bir, bir bu, iki bu, üç bu, dört bu. Bunu fazla sevmediğim için bu dört bu. Ben en çok aralarında bu gözü çok seviyorum. <laughs> Bayağı bir seviyorum. Şimdi buradan şunu alıyorum. Şöyle. Ee, ağzını seçiyoruz. Böyle. Sonra e, kıyafetini seçiyorum ben direkt. Şimdi şuradakini kaldıralım. Şimdi benim aralarında en sevdiğim ceket tarzı şeyler. Mesela ben şunu çok seviyorum ve bundan. Şöyle bunu giydiririm. Şu an normal bir kıyafet mi giydirsem diye düşünüyorum. Ve bunu giydim. Şöyle şort yani tarz şeylerden. Bence e, böyle şeyler daha böyle güzel mi güzelime gidiyor. Zaten e, çekeceğim bunların e, videosunu çekeceğim. Hı. Size bildirmeden direkt geldi. Beyaz kalsın daha güzel. Şöyle beyaz. Açık pembe. Yani etek kullandıracağım için. Ya her kızın bir e, giyme hasretidir.
Ben normal bir e, etek şöyle mi? Şunu mu giysem? Bu mu giysem? Bu daha güzel. Bunu da şöyle şu helikopter <laughs> benim ağzıma dolandı bak. Ayakkabısını seçiyoruz arkadaşlar. Ayakkabılardan şu çok seviyor, şuradakini. Şuradakini çok seviyorum. Ve bunun renkli ben böyle sarılı falan yapmak istiyorum. Güzel yakışıyor. Ve arkadaşlar karakterin şimdi şapkasına geldik. Ben şapkaları fazla sevmiyorum. Yani dekor olarak takıyorum. Güzel dursun diye ama fazla da kullanmıyorum zaten. Bu çok <laughs> basın. Bence bu çok güzel oldu. Beyaz değil de şöyle sarımsı. Şimdi gerçekten bu böyleydi. Şimdi bakın. Bari arkadaşlar bunu da görün. Arkadaşlar ben en çok şu renk em, kullanıyorum. Ya da bu, bu renk. Arkadaşlar şimdi birini şöyle sarı ya da şöyle çizgi olabilir. Allah kapalı. Ops. Allah göreceksiniz. Neyse ama. Arka plandaki şu gri rengini fazla sevmiyorum. Durdurup geleyim. İşte arkadaşlar böyle oldu. Tam fotoğraflık. Bilmiyorum, şimdi fotoğrafını falan çekeyim. Fotoğrafını çekip gelin. Evet arkadaşlar fotoğrafını çektim. Evet şimdi görüşürüz. Bu video bu kadarlıktı. Görüşürüz.